Diewro'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızda. Allah Allah kardeşim. Fatih. Allah. Hadi abi lobi. Direkt ya da dur ya, atmayacağım. Abi bu maç belki çıkar. Hadi bak, garanti duruyoruz bu maçta. Arkadaşlar normalde lobi atardım. Direkt önce lobi atıyorum ama ne bileyim şu an içime doğdu, güzel maç çıkacak gibi. Şu fişeğe direkt dalacağım. Zaten ölürsek lobideyiz. Ölmezsek de kardeşlerime geçmiş olsun. Bunlar kaç kişidir? Ben bir kişi gördüm gibi ama havada. İnşallah birdir. Aha birmiş. Ah be kardeşim, sağ ol drop için. <laughs> Beleş drop. Direkt çökeceğim abi drop'a. Allah. Ulan bir A V M verse iyiydi. Şu adamın lootu da iyidir inşallah. Ya ben nasıl öldüm ya orada? Orada bayağı bir kill çıkardık arkadaşlar da. Sağlık olsun. Kaderde bu varmış diyelim. Şu A K M'yi alayım. M K ile işimiz yok abi. Uzatılmış falan yok şimdi. Sıkıntı yaratır. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Vallahi güzel destek veriyorsunuz. Ama yorumlarımızı eksik etmeyelim arkadaşlar. Şu yoldan bari çıksa buggy ya. Abi buggy'siz falan yapamıyoruz. Lan. Adam mı? Vallahi adam. Dur lan dur dur dur. Hayır, açıkta kaldım. Kardeşim sıkma. İki kişi. Şunu bayarım. Hadi. Üf. Ramo. Tatar Ramo. Tatar Ramazan mıydı o, neydi? Aha. Maraz Ali koşuyor. Allah. Lan bu Polat Alemdar çıktı. Dur dur dur. Arkadaşlar bu arada acayip güzel bir taktiğim var. Hemen onu sizlerle paylaşacağım. Lan. Abi şura bir çıkamadım ya. Lan rezil ediyorsun beni he. Hadi lan. Tamam, şuradan da şöyle silahı bırakıyorsunuz. Bırakmazsanız olmaz. Tamam. Bak. Yalnız bu sağdaki değil. Aa, sağdaki yaklaşmış. Bir dakika, arkadaşına koşacak. Aa, bunlar üç kişi miymiş ya? Hadi koş arkadaşına. Lan. Ah be, bir dakika. Kardeşim bekle, geliyorum. Sakin ol. Arkadaşını şu an tutma. Kime sıkıyor lan bu? Tamam, bu baygın.
Uzaktan biri koşuyor lan. Aa, botmuş. Ya bot gelecek zamanı burada. Dur şimdi. Tamam, Ramon'un kili geldi. Şu önümde bir kişi daha vardı ya. Lan. Abi nereden geliyorsunuz? Bu botları kim gönderiyor arkadaş? Ya bu kesin ağaçta arkadaşlar. Şöyle kafasına doğru. Kovak. Kovak diye okunuyor herhalde. Bir tane daha geldi. Bu da mı bot? Aynen. Tamam. Ya şu ağaçtakini kaybettik ya. Uzaktan bir uzi sesi geldi ama. Kaçmış olamaz herhalde ya. Ama adamlar ses soluk yok. Ben şu lootlara bir bakayım. Adamda kamuflaj adı. Aa, gerçi benim lootum vardı. Drop vardı, doğru. Drop'tan almış bu galiba. Abi yok mu buggy, U A Z, motor? Aha tamam. Ya burada zaten fix buggy oluyor arkadaşlar da. Ne bileyim adamlar bir anda çıktı, gelemedik buggy'ye. Şunu bir alalım ya. Bu topla olmuyor abi. Biraz daha hızlandırsalar bir de güçlendirseler on numara olur da böyle sarmıyor be. Hadi bak benim M K'yı almış. Kardeşim sen de bizim emanet varmış. Şu emaneti bir alalım arkadaşlar. Ya da almayalım. Sadece emanetimizi yere bıraktıralım. Çünkü M K oynamak istemiyorum. Dans ediyor abi bildiğin. Ateş edince dans ediyor. Gördüm. Kardeşim ne ara geldin? Kaçarsan bozuşuruz. Oo. Bayağı vurdum ha. Bir dakika. Bir dakika, sağdan oynarsak vuramaz arkadaşlar. Hadi. Amat. Ah be Amat. Ne yapayım kardeşim ya? Aynen bizim M K'yı almış. Fişek tabancasını da almış da dur. Aynen. Bir an farklı bir şey sandım ha. Acaba kendisi fişek mi oldu dedim de. Nerede o günler ya? Herkes bizden geçiniyor abi. Herkes bizim eşyaları alıyor. Neyse biz rush'a devam edelim. Daha adam vardır ya buralarda. Abi buraya kadar geldik de bir market mi yapsak? Dur bakayım ya. beş elli altı lazım avuga. Uzatılmış da lazım da. Lan hayır. Dur dur dur. Tamam balkonda. Bir dakika.
Duydum solda. Kardeşim şu bombayı bir al. Lan lan lan. O ne? O ne? Bomba geri sekti sandım. Oha! Lan bu da amatmış. Adam ne bomba attı ha? Üf. Abi vallahi bombam geri sekti sandım. Ay Ahmet'in lootu da iyiymiş ha. Tam ihtiyacım olanları verdi şu an. Abi uzatılmış hızlı alacaktım. Varmış. beş elli altı yeterli değil ama. Neyse şu marketten alırız ya. Şu drop'tan şöyle işe yarar bir şey çıkar inşallah ya. Şurada bir duracağım. Lan. Altta da var. Abi şu buggy'yi vurayım da. Tamam baygın, diğeri yattı. Onu da vuracağım. Kaçma. Ah be dur. Muhammed nereye gideyim Muhammed? Bir tane daha geliyor. Al işte ya. Abi var ya. A U G'u uzun süredir kullanmıyorum ya arkadaşlar. Acayip bir kolsuzum şu an ya. Bir dakika ya abi her yerden buggy geliyor. Lan önümde de var. Öldüm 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 dur. Ay adam ne vurdu? Abi A U G'u bırakacağım ya. Vallahi vuramıyorum he. Bir dakika geliyor. Kardeşim acı bana. Ya da acıma. Gel lan. Hadi bakayım. Diğer buggy nereye gitti? Abi her yerden takım geliyor da dur. Ya ben şu A U G'u bir atayım artık ya. Üf, M yirmi dört de var. Vallahi şu an on numara lootumuz olacak. Bir dakika. Şu M yirmi dördü bir alayım abi. sekiz x'imi de ver. Tamam. Dadından yenmez lootun. on numara lootumuz oldu. Şöyle adrenalin de bir kökleyelim abi karnımıza. Yok bu karnına mı basıyor? Göğüs boşluğuna basıyor herhalde. Ya da ne göğüs kafesine mi artık neyse. Şimdi şu tepeden bir daha bakacağım da bu gitti herhalde bak ya. Allah lan düşüyorum. Lan. Abi dur. Oyun bile diyor ki kardeşim artık drop'a bak. <laughs> Beni aşağı atıp duruyor ya. M G'ye gerek yok abi ya. Aha. Abi ne oluyor burada ya? Hadi. Lan. Bu çocukta A V M vardı bu arada ya. Abi buggy'me döneceğim. Abi bak gene Uaz geliyor. Ne oluyor?
Kardeşim bir M yirmi dört. Ah be. Şuna bir tane vurursam. Abi dur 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 dur. Şu buggy bir sistem. Bu C E O olabiliriz. M yirmi dördün de şarjörünü değiştireyim. Aynen bunda A V M var. Sıkıntı. Lan dur. Adam sistem olacak şimdi. Abi bunu oynayabilir miyiz bilmiyorum ama. Biraz sakin davranmamız lazım. Direkt kafa falan atarsak sıkıntı. Kulübenin içinde bekliyor ya. Aha. Abi önümde de var, ne oluyor? Ya önüm olmasaydı buraya oynardık da kulübeye. Bunlar arkalar arkadaşlar ya. Abi ne yapsak, dur ya. Yerimi hiç beğenmedim şu an. Kulübe bir anda arkama gelebilir. Doğaçlama oynuyorum artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama buraya yaklaşmak istemiyorum ya. Bura bayağı sıkıntılı. Drop düşüyor yine ya. Of. Canım çekiyor arkadaşlar. Vallahi drop'u görünce böyle bir gidesim geliyor ama. Gitsek olur ya. Dur. Ama A V M'li var. Bence ilk geldiğimiz tepeden dolaşırız. Oy adam burada. Abi nerede dursam? Lan burada da var. Hayır. Lan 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 kaç. Abi ne yapıyorsunuz? Vallahi iyi ki kaçmışım ha. Ulan bir dakika daha dursam orada adamlar beni arkalayacakmış. Tamam burası güzel. Lan burada da çıkmasın adam. Göster kardeşim. Hop. Aha. Body. Eşat oğlum ne oluyor? Lan ya. Şöyle taktiksel, matematiksel bir bomba. Hop. Patlayacak ona. Hadi be. Kardeşim al şu bombayı. Hadi be. O da bomba çekti, dur. Aha. Yukarı burayı baydı. Abi o baygını çekmem lazım da. Dur şu tepeye önce bir bayayım. Hop kardeşim tamam. Aa ölmedi mi o? Allah ölmüyor. Ay adam ölümsüz çıktı. Adam M G üçü kalkan olarak kullandı herhalde ya. Anlamadım ki. Kaç tane vurdum öldü diye bıraktım.
Bir dakika, şu baygını ben bir çekeceğim de göstermiyor ki ya. Aha. Hop. Tamam, onun kili gelir geldi. Hadi bakayım kardeşim. Abi o tepedeki adam o kadar destek oldu ki bana. Anlatamam ya. Adam tam bomba çekmişti. Tepe bir tane vurdu kafasına. Zaten bizim kardeşlerimiz mefta. Abi beş elli altı mı azalmış? Şu kardeşlerden bir beş elli altı çeksem güzel olur. Sisleri güzel attım da. Başka sis kalmadı ya. Neyse yeter herhalde. Bunlardan alırız zaten de. Abi çok açıkta ya. Ulan sisin hiçbir faydası olmamış. Üf. M G'si var. Uy. Adamda iki tane M G var. Abi adam Rambo çıktı ha. Oğlum iki tane M G alınır mı ya? Vallahi var ya. Acayip saçma ha. Birinin mermisi bitse diğerine geçse, onun da mermisi bitse ne yapacak kim bilir. Neyse kendi derdi arkadaşlar. Biz niye dertleniyorsak. Abi bunlar niye göstermiyor? Haydi gördüm. Koş yoluna gel gel gel. Hop. Lan sabit durmasa. Adamda A V M var ya. Kardeşim sakin olun lütfen. Abi. Bak dar açıdan vurmaya çalışacağım da adam da vurur şimdi. Bayağı sıkıntı olur. Bu arada arkadaşlar adamda iki tane M G görünce aklıma geldi. Yorumlarda kardeşim M G varken gidiyorsun M dört alıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar bu sefer M G'yi alıyorum. Diyorsunuz ki Sniper'la M G mi oynanır kardeşim? Sen iyi misin falan diyorsunuz. Valla ben de ne yapacağım bilemiyorum şu an. Bunlar da çıkıyor. Hadi oğlum be. Bir tane vuruş yapsak ekmeğimiz çıkar. Bir tane daha hadi. Ah be. Abi alanı balkonuna doğru verdi. Abi daha dokuz kişi var ya. Bu tepede hala adam olması lazım. Bunlar kesin balkonluya gelecek. Şunları bir atayım ya. Abi şu buzlu futbol topunu alıp duruyor, deli oluyorum ya. Neyse arkadaşlar. Alandan bir yer almamız lazım artık. yirmi saniyemiz var.
Tepe yok galiba ya. Şu drop'u çekeriz. Şöyle bir A V M verirse güzel olur. Oho. Bu ne abi ya? Full yedi altmış iki silah. Şöyle bir A V M, A M R olsa mis. Şimdi biz nereye alacağız onu da bilmiyorum. Oo, adamlar sağdaki evde. Lan önümde de var. Aa, burası boş gibi ya. Direkt buraya alacağım. Burayı nasıl boş bırakmış? Allah Allah Allah. Ya lastik gitti, yapma be. Kardeşim benim lastiğimi alırsınız ha. He lan. Aha. O da eşat dedi be. Ah be lan, çok iyi vurduydum ha. Şöyle sisten bir tane vuruş. <laughs> Yalnız adamlara çok güzel cevap verdik. Bak bak bak. Ulan oturacak vakti mi buldun? Oha, o bir daha göstermez artık. Bak sis atıyor. Lan. Abi şöyle bir tane vuruşum olsa başka bir şey istemiyorum ya. Şimdi solda bir kişi var. Kulübede iki kişi. Evde kaç kişi bilemedim. Ulan bir tutturamıyoruz ki. Oo. Evde iki takım varmış. Tamam, orayı bitirdiler. Kardeşim ah be. Ya göster şu kafanı da bir alayım artık ya. Kulübedekilerde A V M var bu arada. Kardeşim body yedi. Hadi lan bir daha.
Watch out!
Abi şurası alanda tam. Ağaç Allah'tan alanda, yoksa bayağı açıkta kalacaktık ya. Şu enerjiden bir fullim. Şimdi alan gelecek. Ya benim o ağaca geçmem için solun ölmesi lazım arkadaşlar. Bak koşuyor. Hadi body yedi yine. Ah be, çaldı lan. Ulan vurmasa ben vuracaktım ya. Kardeşim. Demek kilimi çalasınız ha. Tamam, alan geliyor. Bizim de buraya geçmemiz lazım. Hadi sağ taraf bizi kesiyormuş. Abi yerim çok kötü ya.
Şuradan bir tane bayarsam. Tamam, headshot. Oy, A V M'si M yirmi dördü var. Soldan biri alana düştü. Lan adam dibime kadar gelmiş. Bak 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 bak. Body. Tamam, baygın. Ay. Bir dakika bir dakika. Heyecan dorukta. Alan bizde değil. Yapma be. Yapma be. Oy, yelek de gitti, geçmiş olsun. Abi bir versus üç kaldık ya. Ah be. Ulan yerim güzel olsaydı ben bu maçı alırdım da. Şu sağdaki nereden sıkıyor göremedim. Aha, gördüm. Oy, tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi kartlar açıldı. Win'i alabiliriz. Şuradan bir kişi daha bayarsam garanti win. Abi şurada bombayı bir tutturursam. Abi alanda değilim ya. Bayarsam direkt oynayacağım. Hatta baymaya bile gerek yok şu an. Allah. Gelme. Tamam. Geliyor. Ay canım bir. Abi hayır hayır hayır. M dörtte mermi yok. Hayır. Tamam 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 tamam. Üf, çok iyi kurtuldum. Hadi bakayım. Abi yelek yok ya. Tamam, buradan winleriz artık. Lan. Lan ekrana mouse geldi. Hayır ya. Bir dakika. Abi yapma, bu maç olmaz ya. Abi şu an hiçbir yere basamıyorum. Sadece mouse'la oynayacağım. Baygını kaldırmadan oynamam lazım. Abi döndüremiyorum ki. Lan. Hayır. Ya hayır ya. Of. Vallahi saçmalık abi ya. Evet arkadaşlar, on sekiz kill üç bin altmış altı hasarla çok güzel maçtı da abi. Ya şu sondaki olay neydi ya? Of. Arkadaşlar bu olayı hiç bilmeyenler varsa anlatayım. Normalde biz klavye ve mouse'la oynuyoruz. Bildiğiniz üzere. Abi ekrana mouse gelmesi diye bir problem var. Yani o problem bayağı can sıkıyor. Ee, normal telefonda oynuyorsunuz ya mesela. Ee, aynı o şekle dönüyor. Yani klavye işlemiyor. Sadece mouse'la oynayabiliyorsunuz. Yani bir parmakla oynuyormuşsunuz gibi düşünün. Bir parmakla da ne yapabilirsin ki? Onu düzeltmek için de oyunu kapatıp açmak lazım. <laughs> Allah'ım delireceğim ya. Vallahi sinir oldum şu an. Neyse arkadaşlar. Vallahi maç bayağı iyiydi. Şu sondaki talihsiz olay win'i götürdü abi. Ama gitmeseydi cidden ben win'i alırdım diye düşünüyorum. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.